Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne gezdiriyoruz?
Köpek. Hadi insan köpek.
Oğlum havla. Köpekleri değişiyoruz. Gel oğlum bana. Gel oğlum gel. Gel Clay. Yürü. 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 Saldırma kimseye.
İnsandan köpek mi olur manyak?
Oğlum hadi lan. Saldırma. Saldırma. Saldırma oğlum gel. Gel Clay. Gel Clay. Koş oğlum koş. <laughs> Düzgün dur. Hadi koş oğlum. Koş koş.
Saldır lan bana.
Saldır saldır saldır. Deli ya. Kaçtılar lan. Orada canavar mı var? Canavar.
Arkadaşlar Miraç! Miraç!
<laughs> Mert ben çek bir suyu çekeceğim bak. Arkadaşlar o böyle olur. Dur orada. Orada dur.
Onu ben yapıyorum. Dur bekle, yamuk çektim.
Olsun olsun.
Çektik seni fotoğrafı.
Mal ya. <laughs>
Hmm. Hmm.
İnşallah. Su.
Miraç.
Mert sürsün biz izleyelim arkadaşlar. Frenler tutmuyor çok.
Ha, kazık.
Seni videoda sansürleyeceğim lan.
Oha.
Sen yoksun videoda. Para kazanmayacaksın sen. Yok sana. Arkadaşlar bu arada her like'tan bir T L kazanıyorum. Evet Berke merhaba de. Annemden izinsizim dedi. Merhaba de.
Merhaba.
Gel. Yoksun lan sen videoda. Arkadaşlar bunu görmeyin.
Hareket yapıyor Miraç. Hareket yapıyor.
Her like'tan bir T L kazanıyorum.
Bak bak hareket yapıyor.
Bunu açık bir şekilde söylüyorum.
Bak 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 bak. Miraç çek çek. Millet çekme.
On bir şey.
Ara şimdi. Like the love. Beni Arayın. Beni arayın. Beni arayın.
Gel. Getir bisikleti.
Bismillah olun arkadaşlar.
Mal.
Lan kim bana diyor?
Ben Kong'um lan Kong. Saldır lan şunu oğlum. Saldır Gley. Deliye bak deliye.
Ne yapayım?
Düzgündür lan. Düzgündür lan.
Ben sen bilmiyorum, ben sen, ben seni çektim.
Arkadaşlar bugün siz gezdireceğim. Nereye koyacağız bunu? Bin oğlum arkama lan.
Ben mi?
Bilmem bir yere.
Taşır mısın beni?
Taşır taşır.
Hı? Hadi gidelim. Ne? Gitsene.
Oğlum bir düzgün dur. Ya in lan in.
Ya taşıyamıyorum, ben, ben seni taşıyorum.
Hayır oğlum hayır. Sen çekil. Ben süreceğim bunu.
Ya seni çekiyorum zaten.
Al çek oğlum beni. Kendini de gösterebilirsin orada. Selam.
Baba.
Kazanıyoruz. Bir T L. Bunu Vales değilim ben. Onun gibi samimi şekilde.
Çektim.
Bakayım.
En, en güzelini çektim. Evet, yeni çektim. Bas.
Dur şu an kapalı arıyor.
Bugün Cenk Atay'a.
Bye bye.